Bugün size yine Brawl Stars videosu çekiyorum. Bakın benim karakterlerim 14 tane, bakın. Şöyle bakayım param var mı? Yokmuş arkadaşlar. Param yok bakın. Şurada da bakayım hangi karakteri almama ne kadar kaldı. 1, 2, 3, 4, 5. 5 adım arkadaşlar yeni karakteri almama. Şimdi onun için uğraşacağım. Umarım yani ben sadece bu kanalı eğlence olsun diye açtım. Para mevzusunda değilim. Kesinlikle. Bir heyecanla açtım, doğrudur. Çünkü hayatımda ilk defa YouTuber olmuştum. Yani ilk videomu atarken çok çok heyecanlanmıştım. Sizin de YouTube kanallarınız varsa yorumlara yazın. Onlara abone olurum. Daha ben bir Instagram hesabı kurmadım. Bilginiz olsun dedim. Instagram hesabı kurmadım ben. Ha? Ha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bekleme süresi vardı. İki elmasımız var. Onların altı elması öldürmeliyiz. Hı? Ha? Öldürdük galiba arkadaşlar. Arkadaşlar öldürememiştik. Onlar 8 oldu. İki adımları kaldı. Bir elmas daha alırlarsa yanar. Kırmızılar kazanır. Yanarız biz yani. Arkadaşlar bir elması düşürmeleri lazım. Arkadaşlar ben elmas kapmacayı normalde oynamam. Maç bitti bakın, ben elmas kapmacayı çok oynamıyorum. Arkadaşlar size bir tavsiye. Bakın. Çıkın. Koş. Şanmaya, kuşatmaya girmeyin. Çift hesaplaşmaya görüyorum ben. Bence girmeyin. Ben bile yapamıyorum. Yani çok hemen ölüyorum. Kaybediyorum. Yani çift hesaplaşmayı oynamanızı tercih ederim. Çift hesaplaşmada ben hep kazanıyorum bu karakterle. Bu karakterle kesinlikle çift hesaplaşma oynanması lazım. Zaten.
Arkadaşlar bende pin de var bu arada. Ama şu diğer mavili kimden yok. Yani ondakinden yok bende. Bak çift hesaplaşmayı tek hesaplaşma da oynayabilirsiniz. Çift hesaplaşmada bu karakterler. Evet arkadaşlar, duyduğunuz kadarıyla ezan okuyacağım. O yüzden birazcık susacağım. Ezan bitince konuşurum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hesaplaşmaya kadar kaldı. Birinci oldum arkadaşlar. Yani kısık sesle konuşuyorum. Çünkü bakıyoruz 300'e 94 lira var. Bakın bakıyoruz. 300 lira diyor arkadaşlar. 115 lira diyor. Bunu yaparım ben. Bir mega kutu açarım. Ama şu anda benim 300 liram var. 15 lira daha kazanıyor. 315 lira daha kazanıyorsa bir mega kutu açabilirim. Arkadaşlar. 3 savaşçı kaldı.
Bir savaşçı daha. Arkadaşlar burada kaç savaşçı kaldığını gösteriyor. Bir savaşçı kalmış. İkinci de dördüncü olmuyor da ikinci dakika. Burada arkadaşlar. Arkadaşlar yani gördüğünüz gibi şunun sayfaları geçiyorum. Bu arada kulübümüz var. Bakın Beyza Nisa. Bakın Kral Beyza ve Nisa Başkan benim. Ile Beyza. Bu kulübe katılırsanız ben saat 5'te hafta içleri yazarım. Yani zaten hafta sonları da yani arkadaşlar ezan bitti, sela başladı. Sela galiba ezan okunmuş çünkü sela okunuyor şu anda. Ama birinci olsanız daha iyi. Bu oyunda birinci olsanız daha iyi. Daha ben Instagram hesabı açmayı düşünmüyorum. Discord da açmayı düşünmüyorum. Discord sunucusu. Sadece bugünlerde YouTube'la ilgileneceğim. YouTuber'ım yani ben. YouTuber'ım. Instagram'la falan hiç ilgim yoktur. Sadece yani biliyorsun Sadece ben YouTube'la ilgileneceğim. Instagram, Facebook yok. Hiç ilgilenmiyorum onlarla. Sadece bir Brawl Stars'ta hesabım vardı. Snapchat'te hiç kullanmıyorum. Brawl Stars'ta hesabım var. Dur sadece. Bakın şimdi çok kopardık. Şeyler okundu. Dükkanda başka bir şey yok mu ya? Burada başka bir şey yok arkadaşlar. Param da yok. Arkadaşlar sakın böyle bir yanlışlık yapmayın. Sakın buna kanmayın. Çünkü bu oyunda en çok elmas değerli. Söylemiş olayım, para falan almayın. Lütfen 20 elmasa bunu almayın arkadaşlar. Bu oyunda en çok elmas değerli. Bir de şu yıldızlar. Arkadaşlar bakın sıcak gözlüğüyle açtım. Sadece şurayı açamadım. Yani şu anda rastgele gözüm kapalı birisini seçeceğim burada. Davet edeceğim. Seçtim. Bir tane daha seçeceğim arkadaşlar. Şuralardan. Yazıyor. Arkadaşlar yani başka oyunlara da girebilirim. Arkadaşlar şimdi videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Video çok uzun oldu. Görüşmek üzere.